Cahokia, Amerika'nın gizemli kayıp şehri. Mississippi Nehri'nin kıyısında yüzyıllar önce büyük bir uygarlık yaşamış ve sonra kaybolmuş. Bu şehirde neler yaşanmış olabilir? Gizemlerle dolu bu yerleşim yeri hakkında ne kadar şeyi biliyoruz? Hazır olun, Cahokia'nın sırlarını keşfetmeye geliyoruz. Videoya geçmeden önce, çekirdek ailemizin bir parçası olmak ve bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cahokia, Amerika yerlileri tarihinin en büyük şehirlerinden biridir. 1050 ila 1200 yılları arasında bugünkü Illinois eyaletinde Mississippi Nehri kıyısında kurulmuştur. Cahokia'nın nüfusu yaklaşık olarak 40 bin kişi civarındaydı ve o dönemdeki dünyanın en kalabalık şehirlerinden biriydi. Cahokia günümüzden yaklaşık 1000 yıl önce inşa edildi. Ancak nasıl bir şekilde inşa edildiği hala bir gizemdir. Amerika yerlilerinin nasıl yaşadığını ve bu muhteşem şehrin nasıl inşa edildiğini keşfetmek için birçok arkeolojik çalışma yapılmıştır. Cahokia'nın inşası Amerika yerlileri için büyük bir mühendislik başarısıdır. Şehir yaklaşık 16 kilometre karelik bir alana yayılır ve düzenli bir plana sahiptir. Şehrin kalbinde Adena kültürünün bir mirası olan tepede Monk's Mound adı verilen büyük bir platform yer alır. Monk's Mound, Cahokia'nın simgesi haline gelmiştir. Bu platform toprakla örtülü bir piramittir ve yaklaşık olarak 100 metre genişliğinde ve 30 metre yüksekliğindedir. Monk's Mound, Cahokia'nın toplumsal ve dini hayatının merkezidir. Burada dini törenler düzenlenir ve şehir yönetimi toplanırdı. Cahokia'nın inşasında kullanılan malzemelerin birçoğu yakındaki bölgelerden gelmiştir. Şehrin binaları ahşap çerçeve yapılardı ve genellikle çam ağaçlarından yapılmıştı. Binaların duvarları çam kütüklerle kaplanır ve çatıları sazdan örülürdü. Binaların dış yüzeyleri kahverengi, kırmızı, sarı ve beyaz boyalarla boyanmıştı. Şehirdeki bazı binalar kraliyet saraylarını andırıyordu ve düzgün bir şekilde yapılmış ahşap direklerle süslenmişti. Şehirdeki diğer binalar depo olarak kullanılırdı ve içlerinde yiyecekler, el sanatları ürünleri ve diğer malzemeler saklanırdı. Cahokia'nın en önemli özelliklerinden biri geniş bir yolla ayrılmış olan plazadır. Bu alan halka açık bir meydandır ve şehrin dini, ticari ve toplumsal hayatının kalbidir. Plazanın bir tarafında Monk's Mound yer alır. Plazanın diğer tarafında daha küçük yapılar ve binalar bulunurdu.
Bu binalar şehrin ticari merkezini oluşturuyordu. El sanatları ve diğer malzemeler burada üretilir ve ticareti yapılırdı. Plazanın güney tarafında ise toplumsal hayatın önemli bir parçası olan büyük bir stadyum bulunurdu. Bu stadyum yaklaşık 15.000 kişilik bir kapasiteye sahipti ve burada toplumsal etkinlikler ve spor müsabakaları düzenlenirdi. Plaza, Cahokia'nın ana meydanıydı ve çevresinde birçok yapı ve anıt yer almaktaydı. Bu yapılar arasında çeşitli evler, dükkanlar ve işletmeler, depolar ve hatta bir çömlek atölyesi yer almaktaydı. Plazanın merkezinde ise muazzam bir ahşap direk bulunmaktaydı. Bu direk, Cahokia'nın büyük çaplı güneş, ay ve yıldız gözlemleri yapmak için kullandığı büyük ahşap bir güneş saatiydi. Cahokia halkı burada düzenlenen dini törenlerde toplanırdı. Bu törenler çeşitli ritüeller, danslar ve şarkılarla süslenir, özellikle de güneşin doğuşu ve batışı sırasında gerçekleştirilirdi. Ayrıca Cahokia'nın lideri ve rahipleri halka açık konuşmalar yaparak güncel konular hakkında bilgi verirlerdi. Ticari hayatı da plaza canlandırdı. Burada düzenlenen büyük pazarlarda farklı bölgelerden getirilen çeşitli malzemeler ve ürünler satılırdı. Bu ürünler arasında bakır, kabuklu hayvanlar, deri, taş aletler ve kumaşlar gibi el sanatları ve tarım ürünleri yer alırdı. Pazar, ticaretin yanı sıra toplumsal ve kültürel bir amaç da taşırdı. İnsanların birbirleriyle tanışıp sohbet etmesi ve toplumun farklı kesimlerinin bir araya gelmesi için önemli bir ortam sağlardı. Cahokia'nın plazası şehrin en önemli mekanlarından biriydi. Hem dini hem de toplumsal hayatın merkezi olan bu meydan, Cahokia halkının günlük yaşamında önemli bir rol oynardı. Ayrıca ticaretin ve ekonomik hayatın da canlandığı plaza, Cahokia'nın bölgedeki diğer yerleşimlere karşı üstünlüğünü korumasına yardımcı olan önemli bir faktördü. Cahokia'nın yapısının bu kadar büyük olması, burada yaşayan insanların örgütlü bir toplum olduğunu göstermektedir. Yapılar arasındaki düzen, iş bölümü ve toplumsal etkinlikler Cahokia'nın gelişmiş bir toplum olduğunu kanıtlamaktadır. Cahokia'nın hızlı yükselişi ve ardından hızlı çöküşü arkeologların uzun süredir üzerinde çalıştığı bir konudur. Ancak bu büyük yerleşimin gizemleri hala tam olarak çözülebilmiş değildir ve hala araştırma konusu olmaya devam etmektedir.
Hiçbir şey gizli kalmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.